Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızdı parlayacak O benimdir, o benim milletimindir ancak Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır Hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiz sel gibiyim bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmış çelik sırrı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var Ulusun kalkma! nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın Dolacaktır sana ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı kim bu cennet vatan uğrun olmaz ki feda Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda Canı cananı bütün var alsın da hıda Etmesin tek vatanından beni dünyada cuda Ruhumun senden ilahi şu duranca kemeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli bu ezanlar ki şahadetleri, dinin temeli Ebedi yurdun üstünde, benim inmemeli O zaman ile bin secdeler varsa taşım Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhum, cered gibi yerden naaşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izni hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.